Çift Silindir'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de ölmedik. Bu videoda Kawasaki'nin Ninja 650 modeliyle birlikteyiz.
Stepping like a weapon on the field to get some. On the real, we appear to get gone. Victory is ours. Bring the chip home. Galactic, and I'm looking to get more. Raise it up. Seen but you don't know.
Kawasaki Euro 4 emisyonlarına uymak için aslında bu motorun varisi ER6F'ti.
Running like the blood pumping from the.
Yeni bir model çıkardı. Buna da Ninja 650 dedi. Üstündeki motor bloğunu Kawasaki çok seviyor. ER6F'te, ER6N'de, Z650'de, Versys'te, Vulcan'da kullanıyor ve bunda da aslında son jenerasyonu mevcut. Bunda da işte çeşitli iyileştirmeler yapmış, Euro 4 emisyonlarını ayarlamış, bilmem neler yapmış ve Ninja 650'ye koymuş. Motor bloğu arkadaşlar 648 cc, 68 beygir güç üretiyor ve 65 Nm'de oldukça yüksek bir tork oranına sahip çift silindirli makine. Tabii Kawasaki'nin bu motosikleti aslında bizim Türkiye'de çok bildiğimiz motosikletlerden değil. Niye? Çünkü MT-07 diye bir gerçek var. 2017'de geldi. Bundan önce 2016 son seri ER6N'ler ve ER6F'lerde. Şimdi motosiklet Sport Touring sınıfında ve aslında Türkiye'de çok bir rakibi yok. İşte CBR 650F var filan. Tabii o da aslında rakibi değil. O çünkü 4 silindirli. Bu dediğim gibi çift silindirli. Burak yaklaşık bu motosikleti 1,5 senedir kullanıyor ve 30.000 kilometreye yakın yol yaptı. Onun görüşleri burada aslında bu motosikletle ilgili en doğru görüşler olacaktır. Soru cevap şeklinde ilerleyelim, daha iyi olur. Hem bir şeyleri unutmayız. Sürekli ben de cır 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 konuşmamış olurum. Asıl konuşması gereken adam sensin. Şimdi dedik ya, motosiklet sport touring sınıfında, hani dolayısıyla insanda bir uzun yola gidecekmiş algısı oluşuyor. Uzun yoldaki performansı ya da uzun yolda yapabildikleri direkt aklımıza soru işareti olarak geliyor. Burak, ilk aklıma gelenler olarak sele, işte gidondaki ayaklıklardaki titreşim, dikkatimi çeken rüzgarlığı, aynaları, bu motosikletin bu uzun yoldaki en çok insanın işine yarayacak, en çok insanın üstünde oturduğu, kullandığı şeyler genel olarak nasıl?
Şimdi seleden başlayalım. Kawasaki buna orta sertlikte bir sele yapmış. Yani inanılmaz yumuşak bir sele değil ama hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Bunu söyleyebilirim.
Çok yumuşak olunca zaten daha çok popon ağrıyor.
Evet, onu tecrübe etmediğim için bilemiyorum. Şöyle bir şey var. Seleyi çok alçak yapmış. Hatta istiyorsan üzerine binip de gösterebiliriz. Çok alçak bir sele olduğu için bayanlar bile bindiği zaman üzerine ya bu ne kadar alçak bir motormuş, gayet ben de kullanabilirim gibi bir izlenim oluşuyor bayanlarda.
Evet.
Rüzgarlığa gelirsek bu rüzgarlık 3 seviye şeklinde ayarlanıyor.
Görüntü mü peki, gerçekten işe yarıyor mu?
Gerçekten işe yarıyor. Ben bunu şu anda en yüksek seviyesine aldım.
Hı hı.
Ve ben kaskımın çene rüzgarlığını açtığım zaman buradan rüzgar kestiği için mesela çene rüzgarlığıma rüzgar.
Ha, çenenin üst tarafında mı rüzgar geliyor?
Evet, yani biraz daha şu bölgeye geliyor sanırım.
O kadar gelsin yani. O zaten <laughs> makul olan kısmı. Yani sinekler, böcekler falan gelmiyor kaskımıza.
Kapanırsak gelmiyor evet, ama oturur.
Tabii dik ya, o oturma pozisyonuyla da çok alakalı. Hani senin oturduğun pozisyonla da alakalı ama genel olarak hani gördüğüm kadarıyla rüzgarlık işe yarıyor. Öyle boşa şekil olarak koymamışlar. Aynalar gösterme olayı.
Aynalar böyle racing aynası gibi duruyor ama gayet geniş ve güzel yapmışlar.
Hı hı.
Hiçbir şekilde ben bir sıkıntı yaşamadım. Aynı zamanda hızlandığımız zaman titreşim de yaptım.
Hı hı.
Çift silindir falan diye düşünebilirsin.
Gidon ve ayaklıklarda titreşim peki?
Gidon ve ayaklıklarda öyle alala bir titreşim yok. Her makinede zaten titreşim var, onu biliyoruz.
Hı hı.
Ben hani bu gidon ve ayaklık titreşimi anlamında beni rahatsız edecek bir titreşimle karşı karşıya kalmadım.
Çanakkale'ye gittik, yaklaşık 1000 kilometre yol yaptığımızda o işte ellerim uyuştu falan diye bir şey demedik. Gayet normal bir hoş gidip geldik yani, aynen.
Hadi gidelim, hadi gidelim, al sana.
Al gittik. Sizin yüzünüzden ben dönelim dedim size.
Ya ben ona diyordum Can'a. Oğlum dedim bak bu kadar geldik, bu yolun geri dönüşü var. Oraya da girmeyelim bak, dönelim geriye dedim.
Ben en başta dedim, ben motorum olsa sokmazdım. Oğlum bak sivrisinekler uçuyor lan. Hadi oğlum bataklık lan bura.
Bak yolda görüyorum.
Oğlum burası bataklık lan. Peki devam edeyim. Dedim ya motor bloğuyla bu Kawasaki çok seviyor bu motor bloğunu, sürekli oynuyor, iyileştiriyor, ediyor. Bu motosikletin deposu yanlış bilmiyorsam 15 litrelik yakıt alıyor. 15 litrelik yakıt aldığımda işte yasal hız limitlerinde seyrederken bu motosikletle bir depoyla kaç kilometre yol yapabiliriz?
Uzun yolda 350 ve üzeri olabileceğini ben iddia ediyorum.
Hı hı.
Şehir içinde de 300-320 arası yapar. Ben bu kilometre arasında gidip geldim.
Tabii.
Tabii ki kullanandan kullanana fark eder.
Hı hı.
Yüksek devirde kullanan bir abimiz vardı mesela. O 220 kilometre gidiyordu ama kullanandan kullanana değişir ama bu makineyi düzgün kullanırsanız o kilometreyle göreceğinizi ben size temin ederim.
Yani ben Eren'le karşılaştırınca rakamlar <laughs> uçuk geldi bana. Çok yüksek geldi. Hani <laughs> şaşırmıyor değilim ama hani dediğim gibi Euro 4 emisyon ve Kawasaki'nin o işte kısma etme muhabbetleri işe yaramış. Peki bu motorun gaz tepkisi işte hani dedik ya az yakıyor, az gidiyor gibi mi algılamamız lazım? Nasıl bir gaz tepkisi var gazı açtığımızda?
Aslında az gidiyor gibi algılamamamız lazım. Çünkü seri motorunda da aynı şekilde, Kawasaki'nin yaptığı çoğu motorda aynı şekilde gaz tepkisi çok yumuşak Kawasaki'lerde ve Hani binlik makinalarda o şekilde göremeyebiliriz ama bu tarz makinalarda, çift silindir 650 cc makinalarda hani artık 6000 7000 devirden sonra makine artık kendini ben buradayım diye.
Hı hı. İçinden bir şey çıkıyor artık, o <laughs> ok atılmış gibi arkası roket gibi ivmeleniyor. Onda kesin fikiriz.
Aynen, gaz tepkisi üzerinden girdik konuya.
Hı hı.
Bir de bunda kaydırmalı debriyaj var.
Aynen, onu da soracaktım sana. İyi dedin.
Kaydırmalı debriyaj ne oluyor bilmeyenler için söyleyelim. Vites düşürdüğümüz zaman makinede bir yığılma olur. Normalde böyle hani yığılma durumu olur.
Hı hı.
Kaydırmalı debriyaj bunu engelliyor. Vitesi düşürdüğümüz zaman makine akmaya devam ediyor.
Akıyor.
Böyle bir güzel bir özellik koymuşlar makineye.
Hı hı.
O yüzden yormuyor makine.
Gaz tepkisi, yani özetlersek 6000 devire kadar yanılmıyorsam benim motosikletten bildiğim kadarıyla çok yumuşak. Bu da neyi sağlıyor arkadaşlar? Aslında gaz tepkisinin yumuşak ve hissedilebilir olması tamamen sizin güvenliğinizle alakalı. Öyle gazı açtığınızda lamp diye işte tekere gelsin şöyle böyle olsun, bunlar zaten yok Kawasaki'nin her motorunda bu böyledir. Gerçekten çok tatlı bir gaz tepkisi var Kawasaki'nin. Yani genel özelliği, genel genlerinde var diyebilirim. Devam edeyim. Amortisörü, frenleri ve bu motor bloğunun sence uzun yolda şehir içinde performansı, konforu nasıl? Nasıl yorumlarız?
Şimdi motorun konforu şehir içinde baktığımız zaman her motor gibi tabii ki bu motorla da trafiğe girdiğimiz zaman bu motor da ısınıyor ve bir süre sonra fan açmaya başlıyor.
Hı hı.
Bunda öyle çok çabuk açmıyor.
Çok çabuk fan açıyor mu? Hı hı.
Bunda tabii Racing'lerde hani böyle derece olarak gösteriyor. Bunda çizgi çizgi olarak gösteriyor.
Hı hı.
Amortisörlerden bahsedersek eğer arka amortisörü sabit yapmış Kawasaki. Oynayamıyoruz, değiştiremiyoruz.
Yükleme ayarı yok.
Aynen. Ön çok yumuşak demesek daha doğru olur ama sert de değil.
Hı hı.
Tam ayarında, kıvamında yapmış. Aslında amortisörler bu makine için gayet ideal olmuş. Zaten ağırlık merkezinde öne vermiş Kawasaki. Bu anlamda
Frenler, ABS'nin devreye girmesi ya da ulan bu freni biraz daha iyi yapsalarmış keşke dediğin oluyor mu?
aslında arka freni biraz daha iyi yapmaları gerek. Çünkü ABS çok çabuk giriyor arka fren.
O benim motorumda da var. O bütün Kawasaki'lerde var sanırım. Hissizlik. Ya on ya off. Ortası yok gibi bir şey sanırım.
Aynen, biraz o yüzden zayıf geliyor ama ön freni gayet iyi. Ön frenine hiçbir laf edemem.
Hı hı.
Onun dışında konforundan bahsediyorduk sanırsam.
Aynen öyle.
Yolda giderken işte Çanakkale'ye gittik. Ben Bursa'ya gittim, Eskişehir'e gittim. Bunlar 3-4 saatlik yollar en az gittiğimiz zaman hiçbir şekilde yorulmadım.
Hı hı.
Ne zaman İstanbul trafiğine girdim <laughs> yordu.
O zaman. Hı hı.
O hepimizi yoruyor. Bu makinenin Sport Touring dediğimiz zaman belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Gidonu daha yüksek. Yani oturuş pozisyonunda daha dik oturuyoruz. Yatarak oturmuyoruz. Yatarak oturmadığımız için de racing gibi bu makine bizi yormuyor.
O yüzden böyle bir güzelliği var.
Hı hı. Peki göstergeler, bildiğim kadarıyla göstergelerde Trip A var, Trip B var. İşte ne kadar mevcut yakıtla gidebilirsin, derecesi, vites göstergesi, benzin göstergesi, saat. Hani bu motosiklette çekiş kontroller, elektronikler vesaire olmadığı için herhalde göstergede bir insanın isteyebileceği her şey var ve de gördüğüm kadarıyla hani okunaklı.
Aynen, aslında bir önceki kasalarda olmayan vites göstergesi ki bence çok önemli bir şey. Olsa çok güzel olur.
Evet.
Onu koymuşlar. Ekstra işte yakıt tüketimi
Ekonomik modda gidiyorsun hesabı.
aynen, o zaten eski önceki modellerinde.
Hı hı. Evet, aynen.
Aynı zamanda buraya bir USB girişi koymuşlar. İsterseniz buraya USB takabiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir artı.
Hazır. Delip biçmeye gerek yok yani.
Aynen, hazır bir şekilde koymuş.
Hı hı.
Onun dışında burada bize 6000-7000 devirde bir vites gösterge uyarısı gösteriyor. Hani artık vitesi yukarı at gibisinden. Bunu da biz kendimiz istersek daha aşağı ve daha yukarıda bize uyar diye değiştirebiliyoruz.
Hı hı. Peki son olarak demeyeyim de aklıma başka şeyler de geldi aslında. Motosikletin gece sürüşleri nasıl, aydınlatması?
Gece sürüşleri aslında LED far takarsak çok güzel aydın.
LED ampul.
LED ampul takarsak.
Hı hı.
Ama tabii üzerinde sarı far geliyor.
Üstünde halojen farlarımız da geliyor.
Ben hani buna beyaz far taktım. Beyaz far takmayı da tavsiye ediyorum. Ama öyle olmasa bile zaten kendinden çok yeterli derecede.
Hı hı. Arka stoplarımız LED, işte önler halojen vesaire. Böyle bir paket yapmış. Keşke ön taraflara da böyle Z1000 SX'teki gibi, 2017 kasasındaki gibi böyle LED'ler koysaydı da böyle gözlerimiz bayram etseydi ama bunda ne yazık ki o yok. Peki motosiklete ben baktığımda işte depo kısmı böyle darımsı geliyor. Genel hatlarıyla böyle hani sanki bu 600'lük değil de böyle bir Ninja 300'ümsü bir havası var. Birazcık daha işte yapısından dolayı daha kolay. Hani yeni başlayacak adam da eğitimini vesairesini almışsa yapabilir gibi düşünüyorum ama sen ne düşünüyorsun?
Bence gayet doğru bir düşünce. Çünkü Kawasaki'nin zaten az önce de anlattığımız gibi gaz tepkimeleri çok yumuşak olduğu için bu motor ilk bineni korkutmaz.
Hı hı.
Acaba binebilir miyim falan diye soru işareti.
Selesi çok alçak zaten.
Aynen. O yüzden
Kullanıcı dostu diyebiliriz. Hani genel hatlarıyla ben Ninja 300'e <laughs> benzetiyorum bunu ama sana diyorlar mı Ninja 300 mü bu filan kaç diye.
evet, bunu ilk gören Ninja 300 zannediyor zaten. Az önce de bahsettiğimiz gibi ülkemizde daha bu motor tanınmadığı için her gören Ninja 300 zannediyor bunu. Ninja 300'ün zaten 2015'teki kasası biraz daha geniş olduğundan dolayı bununla benzerlik var aralarında.
Hı hı.
<clears throat> Bu makinenin bize sunduğu ekstra aslında şöyle bir güzellik var. Tabii bunu ben koydum. Bu arkada gördüğümüz demirleri ben yaptırdım. Uzun yolda zaten eğer videolarımızda da muhtemelen mevcuttur. Buralara ben çanta taktım. Gayet de çok güzel bir uzun yol motoru olarak da kullanılabilecek bir motor.
Genel itibariyle motosiklet arkadaşlar böyle. Benim sormadığım, senin söylemek istediğin ya da en önemli soruya aslında geleceğim. Bu motosikleti almak isteyenlere tavsiye eder misin ya da düşüncelerin nelerdir? İşte şuna da şöyle mi yapsınlar, buna da böyle mi yapsınlar diyeceğin kısımda tamamen sana yorumlarını bırakıyorum. Bir de galiba bir şey daha söyleyecektin, onu atladık.
Evet, aynalardan bahsedecektim. Bunu söylemeyi unuttum. Bu aynalar 3 seviyeli.
Hı hı.
Kapanıp bu şekilde açılıp bir de şu şekilde açılabiliyor. İndiremedik.
Hmm.
Hatta 4 seviye sanırsam. Bir seviye.
Tamamen kapatabiliyorsun. Ben çok Apache'yim dersen <laughs> ters gidersin.
Burada kapatabilirsiniz.
Az Apache'yim dersen en yukarı alıp kapatıyorsun herhalde, değil mi?
Aynen. 2, 3, evet.
Bir tane daha alırsan normal Apache modu.
4 seviyeli oldu. Aynen. Bunu söylemeyi unutmuştuk.
<laughs> Hı hı.
Bundan da bahsetmiş olduk. Bu motoru alacaklara tavsiye ederim.
Peki aynen tavsiye eder misin?
Başlangıç motoru olarak düşünebiliyor musunuz diye sorarsak eğer düşünebilirsiniz. Bu motor öyle sandığınız gibi gaz verdiğiniz zaman hamalan işte hani böyle gaza tekere falan gelme durumu olmuyor. Ha, çok zorlarsanız her makine gelir zaten.
Evet.
Bu makine de gelir.
Bunda da tam bilmemekle birlikte Kawasaki'nin hemen hemen bu 600'lük tüm motorlarında var. Çift gaz kelebeği diye bir muhabbeti var. Sanırım o gaz tepkisinin yumuşaklığı sonrasındaki o hırçınlık onunla alakalı bir mevzu olabilir. Tam net bilmemekle birlikte çok, çünkü teknik bilgiye sahip değilim ama Kawasaki bunu hep sürekli dile getiriyor. Hani ben de bunu dile getirmek istedim.
Bu motoru almak isteyenlere söyleyebileceğim, almak isteyenlere derken bu motoru kimlere tavsiye edebiliriz?
Aynen.
Şu insanlara tavsiye edebiliriz. Kardeşim ben motora başlamak istiyorum ama böyle düşük CC bir motorla başlamak istemiyorum. Ama yüksek CC motorla başlayıp kendimi öldürmek de istemiyorum gibi bir düşünce içine. Aynı zamanda ya işte kardeşim ben bu tip böyle hani tarz makine, böyle yarış
Makinesi.
makinesi tarzı grenajlı makineyi seviyorum diyen insanlara ve az yaksın, çok gitsin.
Ya da ara geçiş makinesi de diyebilir miyiz buna? 4 silindirli, yüksek, işte racing'e geçeceksin bilmem ne, 250 kullanmışsın. Bak bir bu 650'yi biraz kullan, tecrübe et. Binlik makineye yavaş yavaş merdiven yap filan de diyebiliriz herhalde rahatlıkla.
Yani bu o makine bu makine işte yani bu o kullanım için ideal diyebiliriz. Hatta bunu uzun süreli kullanımlar için de tercih edebilirsiniz. Çünkü az yakıyor, konforlu. Sıkıntısı yok zaten Kawasaki
Kawasaki kalitesi belli zaten.
yani teklemiyor bile makine.
Onu anlatmaya bile gerek yok.
Servise bakıma götürüyoruz. Rölanti ayarının sesi bile değişmemişti.
Aynen. Bir de şey soracaktım. Aklıma servis deyince iyi geldi. Bu makinenin Kawasaki'lerde genelde şu izlenim vardır. Ben hiç karşılaşmadım ama işte bir parçası 3 ayda geldi filan bana. Sen bununla çeşitli parçalarında da işte değiştirmen gereken küçük bir vida gibi bir şey oldu sanırım. Düşmüş müydü? Ne olmuştu? Bir şeyler olmuştu.
Evet, ufak bir Şey atlattık diyelim, badire atlattık.
Hı hı.
Birkaç parçası değişti. Sigortadan değişti. Sigorta işlemleri dahil 3 gün sonra ben makinemi geri aldım.
Bütün parçalar geldi yani. Hazırda var.
Bir parçası yoktu ellerinde. O da bir ay sonra geldi. Taktılar. 3 gün sonra makinemi geri aldım. Yani parça anlamında yokmuş falan. Birazcık artık bunlar sanırım.
Kawasaki geride bıraktı diyebiliriz. En azından yeni modelleri böyle. Peki Burak, çok teşekkür ederim. Bu aslında ikinci çekimimiz. Ne yazık ki benim evime hırsız girdi ve telefonumu çaldığı için bütün çekimlerimiz onunla birlikte gitmişti. Tekrar Burak, motoru getirdin, bize katlandın, uğraşıyoruz ediyoruz filan, çok teşekkür ederim. Ve tekrar Ninja 650'nin üstündeyim. Niye tekrar diyorum arkadaşlar? Daha önce de bu motorun üstünde sürüş yapmıştım. Hatta videosunu çekmiştik. Ancak evime hırsız girdi ve telefonumu çaldığı için bütün kayıtlar gitti. Toplamda da bir 4-5 saatlik sürüşüm var Ninja 650'nin üstünde. Şu anda da Çınarcık'a doğru devam ediyoruz. Hemen yorumlarımı, izlenimlerimi anlatayım. Motosiklet tabii ki hani sport touring diye geçiyor ve hani buradan konuya birazcık gireyim. Motosiklet gerçekten arkadaşlar konforlu. Gaz tepkimesi olsun, bildiğimiz klasik Kawasaki. Düşük devirlerde içeride kimse yok ama 6000 deviri geçtikten sonra adeta bir içinden aslan çıkıyor, böyle roket gibi, ip gibi, mermi gibi gidiyor diyebilirim. O bakımdan hani benim Eren'le karşılaştırırsam gaz tepkimesi daha yumuşak diyebilirim. Titreşim herhangi bir yerinde yok. Gidon olsun, ayaklıklar olsun oldukça konforlu arkadaşlar titreşim konusunda. Kafanızda bir soru işareti kalmaz. Selesi tatlı sert. Ben sürdüğüm süre boyunca gerçekten çok memnun oldum. Ne öyle içine gömülüyorsunuz ne de çok tahtada oturulmuş gibi bir hissiyatı var. Poponuz gerçekten çok rahat edecek. Ya bulutların üstünde gibi olmayacaksınız ama gerçekten çok beğendim ben. Aynaları lebi derya gösteriyor böyle, sağ şerit, sol şerit, şeridin dışı bilmem ne. Efsane gerçekten. Amortisörleri çok sert değil arkadaşlar. Çok yumuşak da değil ama ben buna hani şey derim. Tatlı sert diyebilirim. Yumuşak kısımda değil kesinlikle. Ön amortisörler birazcık daha arkaya göre yumuşak. Virajlarda vesaire tabi bu yollarda çok viraj yapma şansım olmadı ama hani hissiyatıma göre peki ayakları falan yere değdirirsiniz. Herhangi bir korkma, böyle kayma vesaire hiçbir şey yaşatmaz size. Motorun üstünde, motor biraz dar olduğu için üstünde çok rahat bir şekilde dizlerinizle kavrayabiliyorsunuz. Tabii bir tank pad falan, diz tutucu takarsanız kaydırmaz, çok daha rahat edersiniz.
Motor gerçekten arkadaşlar benim beklediğimden çok çok daha iyi çıktı. Rüzgarlı hikayeden değil, gösteriş için takmamışlar, işe yarıyor. Rüzgarı tamamen böyle bir ağız izamdan yukarı doğru atıyor. O yüzden alt taraf çok konforlu. Hani rüzgar direnci vesairesi gerçekten yok. Göstergelerde arayabileceğiniz her şey var. İşte saattir, vites göstergesidir, hararettir vesairedir. Gerçekten çok okunaklı, çok şık yapmışlar. O yönden göstergeler müthiş diyebilirim. Ağırlık arkadaşlar, bu motosiklet dedim ya çok dengeli, Eren'den çok çok fazla dengeli dedim. 193 kilo. Hani Eren'le aralarında bir 10 kilo fark var. 10 kilo bu kadar fark eder mi derseniz bu motorun dengesi inanılmaz. İşte bu artık ön tekerleğin kamber açısı olur, motor bloğunun yerleştirme şekli olur vesairesi. Gerçekten Kawasaki müthiş bir iş yapmış. Hani bir 250 cc'lik bir motosiklet kullanıyormuşçasına o kadar hafif ve o kadar dengeli. Gerçekten hayret ettim ben sürerken. Başka bu motorla ilgili işçilikten birazcık bahsedeyim. Hani Türkiye'de çok satan bir model olmadığı için insanlar birazcık tepkilerle tuhaf tepkiler veriyor. İşte bu Ninja 300 mü? Bu motor kaçlık vesaire 650 falan deyince şaşırıyorlar ama gerçekten müthiş dikkat <laughs> çeken bir motor. Hani böyle racing mi havası var ama kesinlikle oturuş pozisyonu olsun, sürüş tarzı olsun vesaire, tepkileri olsun. Hani racingle hiç alakası yok. Gerçekten çok rahat. Hani gidon zaten görüyorsun racing gidonların gibi ama yükseltilmiş biraz. O yüzden oldukça iyi. Frenleri arkadaşlar, frenleri güzel. Klasik Kawasaki. Kawasaki de biliyorsunuz kötü frenli motor döneminde olmuştur ama şu anda yeni modellerde kötü frenli bir Kawasaki bulamazsınız. Bu da klasik Kawasaki genleri var. Peki bu motosikleti kim alması lazım? Yani kimlere hitap ediyor? Hani ben naked sever bir insan olarak bu motosiklet bana hitap etmiyor. Niye? Ben çünkü şehir içinde kullanan, motosikleti kullanan bir adamım. Dolayısıyla böyle grenajlı vesaireli bir motora ihtiyacım yok. Çok seyahat yapan bir adam da değilim, uzun yol. Ama diyorsunuz ki ben seyahat yapayım, motor acayip yakışıklı olsun, beni yormasın, rüzgar almayayım, şöyle yapayım, böyle yapayım, konforlu gideyim, az yaksın. En önemlisi bu makine müthiş az yakıyor arkadaşlar. Burak'ın da videoda anlattığı gibi ben gerçekten şaşırdım. Çünkü Euro 4 emisyon ve birazcık aslında biraz demeyeyim de Neredeyse hiç gücü kısılmamış önceki versiyonda. Çünkü Kawasaki bunun üstündeki motor bloğunu çok seviyor. İşte Vulcan'a koyuyor, Versys'e koyuyor, ER6N'e koymuş, Ninja 650'ye de Euro 4 emisyonlusunu koymuş. Gerçekten 68 beygir, hani bir 4 beygirlik fark var kendi motorumla ama müthiş performanslı ve müthiş az yakıyor. Gerçekten hayret ettim. Gerçekten Kawasaki Ninja 650 ile hani ülkemizde çok satılmasa da müthiş bir iş başarmış. Motor 10 numara arkadaşlar. Hoşuma gitti. Hani varsa spor touring ya da seyahat yapmayı seviyorsanız, yakışıklı motor istiyorsanız, parça kalitesi olsun, işçiliği olsun, işte böyle bir Kawasaki'yi pazarlıyormuş gibi oldum ama gerçekten arkadaşlar dört dörtlük bir makine. Ben beğendim, çok hoşuma gitti. Gerçekten hoş. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Unutmayın, motosiklet üstünde kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değiliz. Kendimiz olalım, sakin olalım. Daha kullanacak çok motosiklet olacak. Yeni yeni ekipmanlar çıkıyor, şekil kasklar, elbiseler vesaire. Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer arkadaşlar. Evet, ben şu aralar biraz bunalımdayım. Telefonum çalındı, evime hırsız girdi, yatıyorum. Gözümü açıyorum, hırsızla karşılaşıyorum vesaire ama gerçekten hayat güzel arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çift silindirden, bu videodan, Yalova'dan hoşça kalın.